Ted Bundy, genç yaşlardan itibaren gizemli ve karmaşık bir kişilik sergileyen biri olarak tanındı. İlk olarak sıradan bir insan olarak görünse de, zamanla Amerika tarihinin en korkunç seri katillerinden biri olarak tarihe geçti. Çocukluğu ve gençliği oldukça sıradan görünse de, Bundy'nin iç dünyasında büyük bir kopukluk vardı. Ailesiyle olan ilişkisi pek sağlıklı değildi. Bu da onun ilerleyen yıllarda suç işlemeye başlamasında etkili oldu. Bundy, okul hayatında genellikle iyi bir öğrenci olarak tanındı ve zamanla çevresinde popüler biri haline geldi. Washington Üniversitesi'nde psikoloji okudu ve burada çevresindeki insanları gözlemleyerek insan psikolojisine dair bilgilerini derinleştirdi. Arkadaş çevresiyle ilişkileri yüzeysel ve genellikle normaldi. Bundy, insanları etkileme ve ikna etme konusunda doğal bir yeteneğe sahipti. Bu da onu hem arkadaş çevresinde hem de kurbanları arasında etkili bir manipülatör yapıyordu. Bundy'nin hayatındaki en dikkat çekici ilişkilerden biri, onun bin dokuz yüz yetmişlerdeki sevgilisi Elizabeth Kloepfer ile olan ilişkisiydi. Elizabeth, Bundy'yi sevmekteydi. Ancak zamanla onun garip ve karanlık yönlerinden şüphelenmeye başlamıştı. Elizabeth Bundy'nin tuhaf davranışlarını fark etti. Ancak onu tam olarak suçlayamadı. Bir noktada Bundy, Elizabeth ile birlikte yaşamaya başladı. Fakat Elizabeth sonunda Bundy'nin suçlarına dair şüphelerini polise bildirmeye karar verdi. Ayrıca Bundy'nin evlenme teklif ettiği başka bir kadın olan Carol Ann Boone, Bundy'nin suçlarını öğrenmesine rağmen onunla evlendi. Bu evlilik, Bundy'nin suçları ve manipülasyonları hakkında daha fazla bilgi edinilmesine yol açtı. Ted Bundy, ilk cinayetini bin dokuz yüz yetmiş dörtte Washington eyaletinde işledi. İlk kurbanı on sekiz yaşındaki Linda May Healy'ydi. Bundy, Linda'yı kaçırıp öldürdü. Ancak ilk başta sadece kaybolmuş gibi görüldü. Bu cinayetten sonra Bundy daha fazla kadını hedef almaya başladı. Kendine belirli bir profil oluşturmuştu. Genellikle genç, güzel, uzun saçlı ve kahverengi gözlü kadınları tercih ediyordu. Bundy'nin cinayetleri karmaşık bir şekilde işlenmişti ve çoğu zaman cinsel saldırılarla birleşiyordu. Bundy'nin en büyük cinayetlerinden biri, bin dokuz yüz yetmiş sekizde Florida'da işlediği dört kadının öldürülmesiydi. Bu cinayetler, onun tam anlamıyla bir katil olarak tanınmasına yol açtı ve F B I tarafından aranmaya başlandı. Ted Bundy'nin yakalanmasında önemli bir rol oynayan tanıklardan biri Cheryl Thomas'tı.
In its proper relation to the crime scene.
Cheryl, Bundy'nin bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki saldırılarından biriyle hayatta kalmayı başaran kurbanlardan biriydi. Onun, Bundy'yi tanıyıp polise bildirmesi, Bundy'nin suçlarını açığa çıkarmada kritik bir adım oldu.
Yes, this is grim, shocking, appalling.
Ayrıca Bundy'nin suçlarını itiraf etmesine neden olan bir diğer tanıksa, Bundy'nin eski sevgilisi Elizabeth Kloepfer'di.
There's a teenage boy in a body bag, a young life ended by a bullet. Billy.
Elizabeth, Bundy'nin şüpheli davranışlarını fark etti ve sonunda polise ihbarda bulundu. Bundy'nin kurbanları arasında birçok genç kadın bulunuyor.
Okay, got it.
Bunlar arasında Lisa Levy, Margaret Bowman, Karen Chandler ve Kathy Kleiner gibi isimler vardı.
Got it. Good.
Genelde Bundy, kurbanlarını kaçırıp onları öldürdükten sonra cesetlerini gizliyordu. Cinayetlerinin sıklığı arttıkça Bundy'nin F B I tarafından tanınması daha da zorlaştı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Utah'ta yakalanan Bundy, polis tarafından tutuklandı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Florida'da mahkemeye çıkarıldı. Sonuçta Bundy, birçok cinayetten suçlu bulundu ve ölüm cezasına çarptırıldı. Bundy, idam edilmeden önce otuzdan fazla kadının ölümünden sorumlu olduğunu itiraf etti. Ted Bundy'nin hayatı, toplumda sıradan bir insan olarak başlayan ancak korkunç bir katile dönüşen birinin hikayesidir. Onun işlediği suçlar, insan psikolojisinin karanlık yönlerine dair derinlemesine bir inceleme sunarken, aynı zamanda suçlu bir zihinle ilgili yapılacak araştırmaların önemini de gözler önüne sermektedir.